Kedi köpekleriniz sizin hizmetçileriniz değil kardeşim. Bazı insanlar kedi köpek besleyenlere hiç anlam veremiyor abi. Özellikle küçük yerlerde büyümüş, tarım ve hayvancılık yapmış kişiler. Ya neden beslenir ki kedi köpek ya? Et mi veriyor, süt mü veriyor? Yok efendim bal mı veriyor, yumurta mı veriyor? Böyle bir şey var, anladın mı? Kendini kabullendiremiyor. Alışmış tamam pezevenk sömürü kapitalist sisteme. İliğine kadar sömürecek abi. Babamı bile açtıramadım bu duruma ya. Adam 20 çeşit hayvan beslemiş abi. Hepsi ticari amına koyayım. Etinden sütünden faydalanmadığı bir köpek var. Onu da tutmuş sürüye bodyguard yapmış abi. Abi rahat bırakın şu hayvanları ya. Ne yapsın abi bu minikler? Tarım mı satış mı? Kurye mi terzi mi? Abi işin garip tarafı. Besleyenlerde de zamanla böyle bir beklenti oluşuyor ya. Ben de buna tutuluyorum. Ya işin ucundan hiç tutmuyor, bana hiç yardımcı olmuyor Zeki Bey diyen hasta sahibi tanıyorum ben ya. Ya ablacığım bak, sana yanlış anlatmışlar. Bu kişi o değil. Anladın mı? O değil. Ama insanoğlu böyle abi. Veriyorsa ister. Yapıyorsa bekler abi. Ya araları bozulsa en iyi mamalarla besledim, yemedim yedirdim. Nankör bunlar, nankör diyecek hayvan sahipleri var ya. Ama şaka maka bir yana abi. Ya bu kediler var ya. Yapmak isteyip de yapamayacakları şey yok kardeşim. Ama kim bilir? Belki vergi vermemek için konuşmuyorlar. Belki de üşendikleri için çalışmıyorlar. Ama siz siz olun be. En azından şunlara beklenti içerisine girmeden, karşılık beklemeden yapın be kardeşim. Benim gibi bak. Sadece onların masumiyetiyle, sevgileriyle yetinin ya. Canım, yayın bitti. Perdeyi örtsene perdeyi.